Sevgili izleyicilerim, bu videoda sizlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabah akşam okunmasını tavsiye ettiği 3 duayı aktaracağım. Osman radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim şu sözleri sabahın veya akşamın başında üçer defa okursa o gün veya o gece hiçbir şey ona zarar veremez. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akşama ulaştığında ve sabaha çıktığında şu duayı okumayı terk etmediğini rivayet etti. Allahümme inni es'elukel afiyete fid dünya vel ahire. Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allahümme estur avrati ve amin rav'ati. Allahümme ihfazni min beyni yedeyye ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevki. Ve e'udhu bi'azametike en uğtale min tahti. Enes İbni Malik radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anhaya şöyle dedi. Sana tavsiye edeceğim sözleri işitmene ve sabah akşam okumana hiçbir şey mani olmasın. Ya Hayyu ya Kayyum, bi rahmetike estağîth, aslih li şe'ni kulleh ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin.